Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın yeni bölümünü oynuyoruz. Burada mı kalmışım? Bunu oynayayım o zaman. Misty dress up the front point the party party party. Aa, parti için kıyafeti varmış. Hiçbir şey anlamadım dediğinden. İngilizcem şu anda yetmedi yani. Hadi açılacaksan. Hı. Oo, manyak öğretmenimiz.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ve bu partide çok güzel gözükmeliyim. Ama şeyli. Hello, dur, oynamayalı oynamayalı unutmuşum. Siz olmadan oynamıyorum ya. Buraya mı geliyor bu ya? Tipsize bak. Tipsiz. Bize mi geliyor bu ya? Psikopata bak sen, psikopata. Şimdi bunun elbisesi nerede? En önemli sorumuz o. Bunun elbisesini bulmalıyız. Sonra bunun elbisesini mahvetmeliyiz. Bu şimdi yukarıda duruyor. Odaya girdi. Girdin mi? Girdik. Koş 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 koş. Ama çok korkunç olacak. Ay. Ne yaptım ben de bilmiyorum.
I look fabulous today.
Kendine bakıyor. Psikopata bak. Bununla aynı yere mi girdim acaba? Gir çabuk şuraya. Oo, bir şey fark ettim. Ben çok güzelim ya. Adı çıkarım size. Der gibi bir duruş yok mu? Bak kafam girdi. Neyse boşver şimdi onları. Buralarda falan mı yani? Nerede senin elbisen cadı? Cadı diyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben öğretmenleri severim. Ama bu öğretmeni sevmem. Oha, oha, oha. Yan odada. Kıyafetini mi almış bu? Burada mı?
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Ay senin saçların hiç güzel değil bir kere. Cadı saçların var senin. Seni gidi cadı. Buldum. Şimdi makas gibi bir şey bulmam lazım. Bu tarafta var mıdır şurada? Ay.
Ben de bilmiyorum ne yaptım ya. Testereyle kesebiliyor muyuz? Testereyle kesebiliyor muyuz onun şeyini? Buraya mı geliyor cadı? Yok, tamam. Cadı oturdu. Bu cadının kıyafetini testereyle kesebiliyoruz mu? Kesemiyormuşuz. Fırlat git bunu. Bir işime yaramayacak. Cadının kıyafetini çekiçleyebilir miyiz? Testereyle keserdim ben aslında onu ama. Hadi bakalım aşağıda ne varmış. Aç şu kapıyı. Buralarda bir şey falan var mı? He? Benden gizli bir makas falan mı saklıyorsunuz? Daha. Bak. Kahveni alır fırlatırım hacım. Bana makas verin. Üstüne şey falan döksek olmuyor mu? Bak ketçap lekesi çıkmaz bu. Buraya mı geliyor? Yo, diğer tarafa döndü. Allah'tan zeki değilmiş. Ketçap lekesi koysak çıkmaz ki ketçap lekesi. Ben kendim biliyorum. Döktüydüm ki kendi üstüme ketçap lekesi, bembeyaz tişörtü. Oo, yarım saat böyle çite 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 anca çıktı yani. Ya fuck off ya. Adam diyorum artık kadına, bakın. Artık nasıl bir şey oluşturduysam kafamda cadı diyorum, şey diyorum. Ama adam da diyorum yani. Burada mısın? Değilsin. İyi. Bu ne? Anahtar. Anahtar işime yaramaz. Yapıştırıcı da bir işime yaramaz. Aa, aa, aa.
I will hang you by your tail, you rat!
Ne diyorsun la? Ay korktum. Birden böyle geldi üstüme. Kalbim sıkıştı. Ay. Beceremedim. <laughs> Tekrar deniyorum. Korkusu şu anda geldi. O an aşırı sakindim. Buraları atlayamıyor muyuz? Atlayalım. Nasıl şuraya çekeyim.
Should I wear to the masquerade party?
Hı.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Hı? Ne diyorsun hacım? Sana hacım demek de benim için bir hakaret gibi olur, bir şey oluyor kendime. Yani öyle hissediyorum. Ah, daha demin burada yakalandık ha. Çok tipsizsin be. Yazık sana.
Aç geldi geldi. Cadı geldi, cadı geldi. Tamam, biz de o odadayız. Bakın orada cadı gidiyor ya. Cadı tam bir cadısın. Ya bu odadan girdik zaten. Evet. Bakalım burada ne var.
I look fabulous today.
İşime yaramaz.
<laughs>
Bu ne? Bilgisayara dokunabiliyor muyuz? Bilgisayarda ne yapabiliyoruz? Ne var bilgisayarda? Bir şey olmuyor bilgisayarda. Aç şurayı. Hadi ipucu ver bana. Orasını biliyorum. Evet, elbisesini keseceğim. Kadının da kadın demek istemiyorum prensi. Elbisesini keseceğim de makas bulabilirsem keseceğim yani. Makas arıyorum. Müzik odası bile var kadının, bir tane makası mı yok? I am not here bebek. Evet. Oo, makas. Makas. Ben bir dahi makas buldum. Şimdi nerede olduğunu tespit etmeye falan çalışıyorum ama. Hayır. Arkamdan mı girdi? Kendine bakıyor tipsiz. Şimdi biz buradan hemen bir kaçalım. Buradasın deme lütfen bana. Ha, evet.
Oh, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Ha, senin saçların çok güzel. Evet. Çok güzel. Hiç de güzel değil senin saçların bir kere. Ha, buradan niye geçemiyorum ya? İpucuyu biliyorum hacım. Gerek yok yani. Ha?
I will hate you by your tail, you rat.
Oo, bu bölümü geçemedik arkadaşlar. Ödüm koptu. Kadının karşısına atladık. Home'a geç home. Oh. Reklam çıktı ya. Ben böyle kadının karşısına çıkınca cadı kendisi zaten bir cadı. Sihirli değneği falan var. Büyü yapıyor bize. Ah, birden görünce ödüm koptu. Kalp krizi geçiriyorum, bu ne? Evet. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Çok korktum gerçekten. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.